Evet, çarşıya çıkmıştım pazar günü. Bir baktım polisler bir anda koşuyor. Ondan sonra ben de ilerledim, bir 3-4 dakika falan yürüdüm. Sonra bir baktım bir kişinin rehin alındığını gördüm. O kadar tabii silahla.
Silahla. Sonra polisler müdahale etti.
Tabii polisler sonra müdahale etti. Olay daha sonra bilmiyorum ne oldu. Sadece gördüğüm bu.
Rehineyi kurtardı.
Rehineyi kurtardıklarını biliyorum. Burada polisler koşarak olaya müdahale etmeye gidiyor. Burada da polisler şahsı gözaltına alıyor.